Malzemelerde ikinci ele yönelebilirsiniz. Örneğin ben port bagaj, güzel bir port bagaj aldım internetten, sahi, e, sarı siteden diyeyim. E, ve güzel kaliteli bir bagaj. İkinci el olarak aldım. Sıfırı iki yüz elli üç yüz civarındaydı yine web sitelerinde. Ben yüz liraya aldım. yirmi beş lira da kargo ücreti ödedim. yüz yirmi beş lira. Yani o haliyle bile en ucuzun yarı fiyatına geldi. Orada kuşlar birbirini kovalıyor, kavga ediyor. Niyedir anlamadım. Ah, ebabil kuşu yere düşmüş. Karga ebabili yemeye çalışıyor. Sanıyorum kumru da onu koruyor. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunu alacağım. Eve kadar bir şekilde götürüp evde çatıdan veya yüksek bir yerden fırlatmayı deneyeceğim. Dur, nasıl götüreceğiz seni? Çantamızda da yer yok. Yaşıyorsun sanıyorum. Tek gözü kapalı. Gözünü de açtı. Şimdi sağ salim seni bir şekilde götürmemiz lazım eve. Şöyle göstermek istiyorum. Yarı baygın gibi. Uçabilsek keşke.